Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün yaz aylarının vazgeçilmezi şakşuka yapacağım. Bunun için 2 tane patlıcan kullanıyorum. Patlıcanımın uç kısımlarını aldıktan sonra alaca soyuyorum. Patlıcanımı soyduktan sonra ikiye bölüyorum. Sonra tekrar ikiye böldükten sonra bir parmak genişliğinde patlıcanlarımı doğruyorum. Arkadaşlar bu arada ücretsiz YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız yeni tariflerimden ilk siz haberdar olursunuz. Patlıcanlarımı doğradım. Şimdi de yeşil biberlerimi doğruyorum. Sap kısımlarını kestikten sonra çekirdeklerini çıkarıyorum ve doğruyorum. Yeşil biberlerimi de doğradım. Şimdi bir tane de kırmızı kapya biber kullanacağım. Kapya biberiniz yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Ama yakışıyor içine. Kapya biberimi de doğradım. Bu arada sebzelerimi tuzlamadım arkadaşlar, sulanmaması için. Sulanınca etrafa yağ sıçrıyor çünkü. Sosunda kullanacağım tuzumu. Yağımı kızdırdıktan sonra patlıcanları içerisine aldım ve kızartıyorum. Şöyle altın sarısı renk aldıktan sonra çıkartıyorum. Çok fazla kızartmıyorum. Yanık görünümü olmaması için. İyice de yağını süzdürüyorum ve kağıt havlunun üzerine alıyorum. Patlıcanlarım kızardı. Şimdi yeşil biberlerimi kızartıyorum. Yeşil biberler çok çabuk kızarıyor. Kızaran biberlerimi alıyorum. Onları da patlıcanlarımın yanına aldım. Son olarak da kırmızı biberlerimi kızartıyorum. Kırmızı biberlerim de kızardı. Onları da tekrar patlıcanlarımın yanına aldım. Tavanın içerisindeki yağımı süzdüm. İçerisine biraz zeytinyağı alıp yemeklik doğramış olduğum soğanımı kavurdum. 2 tane büyük domatesimin kabuklarını soyup doğradım. Onları da içerisine aldım. 2_3 diş de sarımsak.
Onları da ilave ettikten sonra bir 5-6 dakika pişirdim ve bir tatlı kaşığı salça ilave edip kavuruyorum. İçerisine pul biber, tuz ve taze çekilmiş karabiber ilave ediyorum. Bir çay bardağı su ilave ettikten sonra kapağını kapatıyorum ve bir 10-15 dakika bu şekilde pişiriyorum. Sosum piştikten sonra sebzelerimi içerisine ilave ediyorum. Nazikçe karıştırıyorum. Patlıcanlarım piştiği için hırpalamamam gerekiyor. Dağılabilirler çünkü. Kısık ateşte bir 5 dakika daha pişiriyorum ve şakşukam servise hazır. Beğenip deneyeceklere kolay gelsin. Servis tabağıma alıyorum. Üzerine maydanozla servis yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.